Çadırı hazır Ataberk'in. Şöyle bir içini göstereyim. Vallahi burada ben bile kalırım 24 saat. 24 saat değil, 48 saat kalırım.
Ben 10 gün kalırım burada. Ben burada 20 gün kalırım arkadaşlar.
Evet, 6. olduğu için altına yorgan serdik.
Evet.
Beyefendinin yastığını da koyduk. Burada oyuncak arabaları, Hot Wheels arabaları, dinozorları. Burada Lego oyuncağı. Burada kalem kutusu, kitapları.
Kitaplarım. Defterim.
Artık bunlara kendi...
Buraya bir şeyler yazacağım.
Bu arada anne bana bunu oku demek de yok. Resimlerine bakacaksın. Anlaştık mı? Bir de tabii ki hep dinozorlu değil mi?
Sparkle.
<laughs> Dino, dino, dino. Burada bir çizmeli kedimiz var.
3. Bu arada arkadaşlar bunun bir sürprizi var bu kitaba. 3 sayfası var.
Evet.
Yani 3 tane öyküsü var.
3 tane masal var içinde. Bir de böyle bir boyama kitabımız var.
Böyle işte
Senin o önlüğün ne?
şey yapmış. Bunu böyle işte kalemlikleri var.
Boyalar mı var içinde?
Bakın. Gerçek boya.
Resim yaparken dinozordan mı yapılmış boyalar?
Şunun ucu kırılmış. Burada defterim var. Ben günlüğüm diyebiliriz.
Evet.
Bu birinci günüm. Nerede diğer günlüğüm?
Tamam. Hadi gir bakalım çadırına.
Gördün mü? Üç yanaklı bir adam. Sen hiç gördün mü? Üç yanaklı bir adam. Olur mu hiç üç yanak? Dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç yanak? Dön de aynaya bak.
Ben ayak izi yaptım şimdi
Evet. Ataberk'e şimdi suyu ve meyve saati.
suyu.
Bunu da bu tarafa koyalım.
Ama
Buradan ben alabilirsin. Suyumuz da burada.
şimdi ben kendim böyle defterim arkadaşlar. İşte gördüğünüz zaten ayak izi yaptım.
Evet. Hadi meyve ye birazcık da.
Aldım. En sevdiğim meyve.
Video başlamadan önce kahvaltısını yapmıştı. O yüzden kahvaltıyı atlamış oluyoruz.
Sonraki sıralarda yapabilirim.
Meyve saatine geçiyor. Evet, sonraki zamanda yapacağız.
Zaten karnım acıkmıştı.
<laughs> Hadi.
İyi oldu. O dedim ben böyle mi? Allah ya. Ah.
Meyve.
Evet arkadaşlar geldim. Şimdi işte böyle. En son hatırlıyorsunuz böyle şey yapmıştım defter. Arkadaşlar işte bu da boyamam yarım kaldı işte. Böyle. Böyle işte yatıyorum. İşte yani. Yani öyle. Şimdi biraz yatalım. Arkadaşlar ben yatacağım.
Yatmalıyım. Arkadaşlar yatıyorum şu anda. Şimdi işte yorgunum yani. Böyle pencereler var. İşte ben oturun. Böyle atıyordur.
Evet, biz bir saate yaklaştık. Ne yapıyorsun Ataberk? Nasıl gidiyor?
Video 24 saat değil miydi?
Evet.
1
Bir saati bittiyse kaç saat kaldı?
2 saat.
24 saatten 1 saat bittiyse kaç saat kaldı?
23 saat.
Evet, doğru cevap.
23 saat kaldı arkadaşlar şu anda. Bunu bitme.
Nasıl, güzel mi gidiyor? Bitirelim bence ya.
Ne?
Bitirelim bence. Sana hamburger ısmarla bana.
Kardeşim sen bana ama hamburgeri ısmarla, böyle hiç uğraşmaya gerek olmasın.
Yok, olmaz sana.
Anne.
Ataberk.
Anne ne oldu?
Canını sıkıldı.
Evet.
Sana o zaman ilk sürprizimi veriyorum.
Tamam. Baba arabam.
Al kumandayı.
Alalım. Koy yere.
Orada oturduğun sürece bunu burada sürebilirsin.
Arada bir bu takılıyor tabii.
Halıdan indireyim ben onu.
Alda indirir misin?
Şarjı varmış Ataberk arabanın. Bir tek sağa sola gitmesinde bir sıkıntı var.
Evet şu an. Ama ne var?
Neydi? Ataberk uyuyakaldı arkadaşlar. Galiba canı sıkıldı. Biraz uyusun, yoksa 24 saati tamamlayamayacak <laughs> zaten. Ve görüşürüz. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Nasıl gidiyor çadır?
Güzel.
Güzel. Saat kaç? 3. Kaç saat oldu? 11.30'dan 3'e kadar. 12.30, 1.30, 2.30, 3.30 saat olmuş Ataberk. Öğlen yemeği getirdim sana.
Bakalım ne var? Aa, çorba.
Evet, hem de en sevdiğin tarhana çorbası. Bütün çocuklar içmeli değil mi? Ne kadar sağlıklı. Bol naneli bir tarhana çorbası. Ne yapıyorsun?
24 saatimiz doldu mu?
24 saatimiz dolmadı ama benim canım sıkıldı.
Ne?
Sen buradasın, ben içeride yalnızım.
Hı.
O yüzden
Videoyu kapatıyor muyuz?
challenge'ımızı bitirelim.
Tamam. Ben de uyuyayım burada.
Sen kazanmış oldun.
Bak hamburgeri unutma.
Tamam, hamburgerler benden.
Arkadaşlar ben burada uyuyorum. Hadi bay bay.
Ne yapıyordun?
Bugünlük.
Resim mi yapıyordun?
Aha.
Başka boyadın mı?
Kitap okudum. Aa.
Burayı karalamışsın. <laughs> Burası. Oo, bunları boyamışsın.
Bir de kitap okudum. Sen yokken bir de kitap okudum.
Kitap mı okudun?
Aha.
Bu ne anneciğim? Birinin eşeğin ağzını, köpeğin kulağını. <laughs>
Şöyle biraz uyumalıyım ben.
Nasıldı? Eğlenceli miydi?
Eğlenceliydi ya.
Bir daha nasıl, nerede çekebiliriz böyle bir challenge?
Tuvalet.
Yok artık, tuvalet olmaz.
Ha? Ha?
Başka olsun.
Düşünelim. Mutfak.
Mutfakta 24 saat.
O sınırsız yemek.
Balkonda? Balkonda 24 saat.
<laughs> Ama çadırda gelsin.
<laughs> Çadırda mı?
Hadi ben çadırda uyuyorum.
<laughs> Evet, zaten hava karardı. Saat de 7 oldu.
Ama 24 saat lazım mı? Ben ısrarla 24 saat istiyorum.
Evet.
24 saat istiyorum.
Bence yeter.
Hayır. Biz 20.
Bir dahaki sefere 24 saat yaparız.
Tamam. Ben uyuyorum o zaman. Hadi bay bay.
Tamam.
Yorumlara like atmayı unutmayın. Bay bay.